Akbük'ün en güzel villasıyla karşınızdayız arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Evimizin bütün odaları çok kullanışlı, salonumuz gayet güzel, gayet geniş arkadaşlar ve evimizin galeri boşluğu mevcut. Gerçekten de güzel ve ferah bir yazlık ev tanıtımı yapacağız. Site içerisindeyiz. Müstakil bir villa tanıtacağız. Villamızın kendine özel bir de havuzu mevcut arkadaşlar. Hem kendimize özel havuzumuz mevcut hem de az ileride ortak kullanabileceğimiz, yani sitenin ortak olan bir de havuzu mevcut arkadaşlar. Gerçekten de güzel bir lokasyondayız. Denize yaklaşık 1,5 kilometre bir mesafemiz var. Konumumuz, lokasyonumuz gerçekten iyi. Evimiz tam müstakil bir şekilde ve gerçekten de çok ferah ve kullanışlı bir yazlık. Burayı göstereyim size. Burada bir bahçe alanımız var arkadaşlar. Bu bahçe alanının şu taşlarla ayrılmış kısmı kullanımı size ait olmuş oluyor. Burası kendimize ait, yani size ait olan özel havuzumuzun olduğu kısım. Havuzumuz da bence yeterli büyüklükte. Burada da güneşlenme teras alanımız mevcut. Bu üst taraftaki zeytin ağaçlarının olduğu bahçe alanının kullanımı da tamamıyla sizin arkadaşlar. Bu zeytin ağaçları da sizin, yani öyle söyleyebilirim. Burada bir barbekü alanımız var. Burası da gayet güzel ve şık olmuş. Evin bu köşesinde olması da bence mantıklı olmuş. Gerçekten de güzel bir yazlık arkadaşlar. Güzel bir villa tanıtacağız. Sitemiz butik bir site. Toplamda 5 villa 8 daireden oluşuyor. Sitemizin ortak bir havuzu mevcut. Yine söylediğim gibi size. Siz dilerseniz kendi özel havuzunuzu, dilerseniz de sitenin ortak olan havuzunu kullanabiliyorsunuz. Evimiz bu şekilde. Burada bir yürüyüş yolumuz mevcut. Otopark alanımız hemen arka tarafta kalıyor. Aracınızı dilerseniz site içerisinde de bırakabilirsiniz. Dilerseniz hemen burası yol, zaten üst tarafımız sokak. Dilerseniz oraya da park edebilirsiniz. Ana girişimiz bu şekilde. Buradan evimize giriş yapıyoruz. Gerçekten de güzel bir villa tanıtacağız size. Girişte hemen sağ tarafta bir lavabo alanımız var. Hiç salonla bir bağlantısı yok diyebilirim arkadaşlar burası için. Orada bir günlük kullanım için lavabo alanımız mevcut. Hemen arka tarafında da çamaşır makinesinin olduğu yer konumlandırılmış. Burası iki kademe gibi düşünülebilir salon alanımız. Burası bir kademe olan kısım arkadaşlar. Buradan havuz alanına direkt çıkışımız mevcut. Buradan arkadaşlar direkt dediğim gibi havuz alanına çıkıp gidip gelebilirsiniz. Havuzumuz size ait. Kendinize özel havuzumuz arkadaşlar. Gerçekten de villada da çok güzel, evimizde çok güzel. Konumumuz, lokasyonumuz da çok iyi. Burası da diğer salonumuz iki kademe diyecek olursak arkadaşlar, diğer tarafımızda burası kalıyor. Burada güzel bir galeri boşluğumuz var. Evimizin içerisi gerçekten çok ferah, çok aydınlık. Bu galeri boşluğunu son dönemdeki villalarda yapmıyorlar. Çünkü emsale dahil olduğu için arkadaşlar şu alanı üstte oda olarak değerlendiriyorlar. Üst katlarda da toplamda 3 tane yatak odamız mevcut. Zeminlerimiz komple ahşap kaplama, merdivenimiz ahşap kaplama. Mutfak alanımızın olduğu kısımda burası L ve yeterli büyüklükte güzel bir mutfak alanı yapılmış.
Giriş kısmımız burada bir sütunla ayrılmış. Mutfağımız salondan ayrı gibi düşünebilirsiniz. Yani salonla iç içe bir mutfağımız yok. Bu kısımda ayrı konumlandırılmış bir mutfak alanımız var. Burası da şöyle gösterelim. Mutfaktan ve salondan yine çıkışı olan balkon alanımızın olduğu kısım. İşte kahvaltılarınızı vesaire de burada yapabilirsiniz. Buradan da yine bir kapıyla buradaki yürüyüş yolunun olduğu alana çıkışımız mevcut. Hemen aşağı tarafta da ortak havuzun olduğu yer arkadaşlar. Gerçekten de güzel lokasyon olarak, konum olarak iyi bir yerdeyiz. Orası da mutfak alanına ait balkon alanımız dedik. Bu salon alanı ama gerçekten yani şu alan çok ferah ve güzel bir alan almış arkadaşlar. Yani şu galeri boşluğunun olması, üst tarafının komple pencereyle yapılmış olması gerçekten de evimizi ferah bir şekilde kılmış diyebilirim. Burası üst kata çıkışımızın olduğu yer. Buradaki basamaklarımızın komple hepsi de ahşap olarak yapılmış. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ahşap bir üst kattaki en üste çıkışımızın merdivenleri de yine ahşap şekilde gerçekten de güzel bir uyum sağlamış evimizle alakalı. Güzel bir konumdayız dedik. Güzel bir lokasyondayız. Fiyatımız 13 milyon 650 bin lira. Fiyatımız da gayet iyi. Yani evimize göre gayet güzel arkadaşlar fiyatımız da 13 milyon 650 bin lira. Eşyalı bir şekilde satılık. Buradan pazarlığımız da mevcut. Burada üst kata çıktığımız zaman burada bir hol alanımız oluşturulmuş. Bu kısım galeri boşluğunun olduğu yer arkadaşlar. Yani salonun tavan yüksekliği 6 metre burada. Burası galeri boşluğumuzun olduğu yer arkadaşlar. Dediğim gibi normalde bu dönemdeki son imalatların olduğu yerlerde şu alanı galeri boşluğu yapmayıp buraya güzel bir de yatak odası çıkabilirdi. Ama bu evimizin gerçekten de çok ferah olmasını sağlamış. Bu katta hemen burada bir ortak kullanım banyo tuvalet alanımız var. Burayı gösterelim size. Duş kabinimiz, klozetimiz, dolabımız buraya konumlandırılmış. Burası ortak kullanım banyo tuvalet alanımızın olduğu kısım. Burası birinci yatak odamız bu kattaki. Hemen girişte dolap alanı buraya bırakılmış. Bu masa sandalyeler balkon için. Yatağımız da buraya konumlandırılmış arkadaşlar. Bu odamızın da kendine ait güzel bir balkon alanı var ve doğa manzaralı komple doğayı görüyorsunuz. Şu öndeki yeşillikler gitmeyecek arkadaşlar. Orası imara açık bir yer değil çünkü. Bu odamızın da dediğim gibi kendine ait güzel bir balkon alanı var. Bunları hep söylüyoruz. Uzun dönem kalacaksınız. Buralarda bir kapatma yapabilirsiniz arkadaşlar ama yazlık olarak kullanacaksanız bence kesinlikle gerek yok. Zaten odalarımızın kullanım alanları da yeterli büyüklükte. O yüzden herhangi bir balkonu kapatmaya bu evle alakalı bence gerek yok diyorum. Buradaki hol alanımızdan burada bir balkon alanımız daha var. Oraya çıkışımız var. Biz yatak odasından çıkalım. Burası da bir diğer yatak odamızın olduğu alan arkadaşlar. Burada iki tane tek kişilik yatağımız konumlandırılmış. Yine o kısma buraya gardırop koymamışlar. Orada gardırop yerimiz mevcut. Burada küçük bir balkon alanımız var. Evimizin her yeri gayet güzel kullanışlı. Burası da arkadaşlar dediğim gibi diğer Bu yatak odamıza ait balkon alanının olduğu kısım. Burasını dilerseniz şöyle bir şey yapılabilir. Burayı kapatıp hol alanından da buranın girişi olduğu için arkadaşlar burayı ayrı bir yatak odası haline getirme imkanınız mevcut. Yapan emsaller de mevcut site içerisinde ama bu dediğim gibi tamamıyla sizin inisiyatifinize kalmış. Buradaki hol alanından geçiş olduğu için burayı da ayrı bir yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Ama bence bu odanın da böyle büyük bir balkonun olması güzel bir avantaj diyebilirim. Gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Hol alanımız falan çok ferah. Buradan da bir üst kata çıkışımız mevcut. Buranın da yine basamaklarımız ahşap bir şekilde yapılmış. Bu üst kattaki odamız gerçekten güzel arkadaşlar. Kendine ait ebeveyn banyosu da mevcut bunun. Bir de size gösterebileceğim giyinme odası olarak yapabileceğiniz bir alanınız da var. Burada arkadaşlar bir çift kişilik yatağımız buraya konumlandırılmış. Gardırobumuz burada, televizyon alanımız orada. Bu kısımda da ebeveyn banyosunun olduğu alan. Burayı da gösterelim size. Burada yine duş alanımız burada. Klozetimiz, lavabomuz buraya konumlandırılmış. Tavanımız basık değil arkadaşlar. Boyu kurtarıyor. Çatılar biliyorsunuz meyilli indiği için. Ama burası kurtarıyor. Şurayı ben size göstermek istiyorum. Bu kısımda kapının arkasında kalan alanda burada bir depolama alanı gibi yerimiz var arkadaşlar. Gerçekten de kullanışlı. Buraya bence katlı raflarla bir giyinme odası yapılabilir diye düşünüyorum bu kısım için. Ya da işte gardırop alanını buraya yapabilirsiniz. Evimiz triplex, 3 oda, 1 salon. Dilerseniz 4+1, 5+1'e çevirme şansınız da mevcut. Bu evimizin de, bu odamızın da burada bir balkon alanı var arkadaşlar. Buradan da güzel bir deniz manzarasına hakimiz. Saplı Adayı, Akbük Koyu'nu buradan görebiliyoruz ve hem yeşili hem de mavi ikisini bir anda görüyoruz arkadaşlar. Denize de yaklaşık 1,5 kilometre bir mesafemiz var. Site içerisinde çok güzel bir yazlık tanıtımı yaptık. Villamızın fiyatı 13 milyon 650 bin lira. Pazarlığımız mevcut. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.